Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşın yorumuna video çekeceğim demiştim. Ve ee, onun için video çekiyorum. Arkadaşımızı söyleyemedim gençler. Arkadaşımızın ismi Kaan DEMİRBİLEK. Evet, bu arkadaş bir şey soracağım demiş. Map'i oynadık arkadaşımla, tekrar girince aynı şeyler yine oluyor. Ee, yani nasıl sıfırlanıyor demiş. Ben de dedim senin için video çekeceğim dedim. Ve şimdi onu çekiyorum arkadaşlar. İlk öncelikle gençler, e, elinizde map'in şeyi olacak yani. Harita zipi indirdim, link verdiğim link hemen. Şurada verdiğim linke gidelim. Şöyle göstereyim gençler size. Gördüğünüz üzere e, bunu indiriyorsunuz. iki nokta dört megabaytlık. Aynısı mı diye size bir göstereyim yine. Haydi gel lan. Niye bu kadar bekletiyorsun bizi kardeşim? iki nokta kırk, iki nokta dört evet. Ee, şimdi gençler, şu an haritayı sıfırladım. iki dakika gençler. Devam ediyoruz. Ee, ben Minecraft'a girdim. Te-, hemen tek oyuncu diyeyim. Burada da gördüğünüz gibi, e, şeyi göremedik. Çünkü ben haritayı sildim. Steve versus Alex'i. Şimdi zipimize girelim. Ee, şunu da söyleyeyim gençler. Ee, bu dosyayı indirdikten sonra şu zip dosyasını hiç silmeyin. Çünkü sıfırlamanız için bu dosya size gerekli. Ee, şimdi bunu alıyoruz. Bunu alacağız şimdi. Yüzde e, yüzde nokta Minecraft. Hemen burada seyirci bulalım. Ya oğlum düdük basma ya. Bunu buraya atıyoruz gençler. Atıldı. Hemen iptal edip tekrar oyuncuya tıklayalım. Gelmiştir. Evet, şurada gördüm. Steve versus Alex Baykono. Giriyoruz şimdi buna. Değişik bir programla çekiyorum. Ee, oyun çekmediğim için biraz kasma problemi olabilir. Söyleyeyim, yok. Çok kasmıyor yine de. Hemen slash game mode bir diyelim. Şu an Zeus'un zipi. Şu an niye bu şu an değişik bir şey kullanıyor galiba bu ya. Değişik Zeus kullanıyor. Normalde diğerine giriyorum. Ondan kalite bu kadar kötü. Ben hemen diğerine geçeyim o zaman. Şuna geçiyorum. Heh, tamam, tamam diyelim. Ee, biraz ayarları yükselt abi. Bu ne ya? Render quality bir yap. Tamam, normalleş. Şimdi buralara az yapı yapalım.
Şimdi gençler bunu oynayalım kabul ettik. Çıkıyoruz. Bir daha girelim. Olmuş durumda. Çıkıyoruz. iki dakika gençler. Evet gençler, devam ediyoruz. Ee, şimdi gençler o Saves'tan şu klasör burada duruyor. Ee, sonra kaydettiğiniz yere şu zipi silmeyin demiştim. Kilitleyeyim de videoda birisi girmesin. Giriyoruz. İçindekini alıp Saves'taki yere atıyoruz. Değiştir diyoruz. Hadi bu değişsin. Evet. Şimdi girdiğimizde ailemin sesi geliyor. Şimdi girdiğimizde sıfırlanmış olacak. Ee, slash. Evet, gördüğünüz üzere gençler sıfırlanmış durumda. Ee, random isimle girdim bu arada, gördüğünüz gibi. Evet gençler, e, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler ve oyunlar. Şu arkadaşıma teşekkür ediyorum. Şu neydi ismi? Ee, Kaan DEMİRBİLEK arkadaşıma teşekkür ediyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın ve bay bay. Videoyu kapatmayı unuttum.